Sana değerde Caner ve Erçanur bugün Pamukkale'de bulunan Pamukkale travertenlerine geldiler ve adeta doya doya eğlendiler. Biraz önce kameralara yansıyan Caner ve Erçanur ikilisi el ele şuradan aşağıya doğru gitmişler ve oradaki travertenlerin üzerinde fotoğraf çekilmişlerdi. Sana değerde geçtiğimiz günlerde ayrılıklarını belirten Erçanur ve Caner bugün son dakika gelişmesi olarak gezi planları yapmış ve o gezi planlarında her şey planlanmıştı. Ve işte o Erçanur ve Caner bugün Pamukkale travertenlerinin olduğu yerde baş başa görüntüler çizmişti. Anne Bengü Hanım bunları görür görmez adeta çılgına döndü. Çünkü Bengü onların ne evlenmesini müsaade ediyor ne de onların birlikte gezip dolaşmasını müsaade ediyordu. Ve işte her şey bu geziyle başlamıştı. Anne Bengü adeta sinir krizi geçirdi. Erçanur 42 yaşında olmasına rağmen Caner gibi taze birisine aşık olmuş ve onunla evlenmek istediğini dile getirmişti. Ve işte ondan sonra olanlar olmuş ve adeta Erçanur Caner'e tutulmuştu. Caner her ne kadar bu ilişkiden vazgeçse de ikili adeta baş başa pozlar vererek onları haklı çıkarmıştı. İşte Erçanur ve Caner'in bulunduğu geziden kareler sizlerle.